Вот так детей ведут в подземное убежище. Азербайджан начал стрелять по мирному населению.

Կարում են։ Շիք շիք հաշվ گاز։ Գաս։ Որի չկարում արա։ Նկարեք, նկարեք, նկարեք։ Արա քշեք անշոտ։ Cəngdarajis, Yuxarı Abdurrahmanlı, Cəbrayil rayonunun Döyük Mərcanlı və Nüzgər kəndləri azad edilib. Bundan əlavə Ağdara rayonu istiqamətində və Murov dağ silsiləsindəki hündürlüklərdə yerləşən düşmən postları darmadağın edilərək Bir sıra hakim yükseklikler nezarete götürüldü. Dövüş ameliyatı devam ediyor ve ben size emin ederim ki biz bundan sonra da sizi uğurlu ameliyatlarımızla sevindireceğiz. Qələbə bizimlədir. Yahu biz ne millet olduk. Bir milletin başına ateş yağıyor biz alakadar olmuyoruz. Herkes çorbasını içiyor. Herkes televizyonu seyrediyor. Seyrederken de bir ah vah gözü alırsa televizyona Bosna'da kan gövdeyi götürüyor. Karabağ'da Ermeni şunu yapıyor bunu yapıyor. Sabahleyin unutuyor. Bir adamın uykusu kaçsa olan ölenlerden bir tanesi senin kardeşin olsa bir hafta çorba içmezsin. Hani innemel mümini une Mümin müminin kardeşi Kur'an'da senin hayatında değil. O Ermeninin hedefi Türkiye'dir. Azerbaycan Türkiye'ye meyyal olduğu için bu dayağı yiyor. Bize dostluğundan bu dayağı yiyor. Ya biz ne vicdansız bir milletiz ki bizim yüzümüzden dayak yiyen bir dostumuza yardıma koşmuyoruz. Ավտոյի ծենկով գնացեք, ավտոյի ծենկով գնացեք։